Mevlana'nın "Ne ararsan ara kendinde ara" sözü. Peki bilim bu söz hakkında ne diyor? Psikolojiye göre duygularımızın ve düşünce biçimimizin kaynağı dış dünya değil, iç dünyamızdır. Beyin, dünyayı kendi inançlarımız ve algı filtrelerimiz üzerinden yorumlar. Yani gördüğümüz değil, nasıl baktığımız gerçektir. Nörobilim der ki, sürekli düşündüğümüz şey beynimizde güçlü sinir yolları oluşturur. Aradığımız şey de bu yolların içinde saklıdır. Bir insanda hoşumuza giden ya da rahatsız eden şey, aslında kendi içimizde olanın bir yansımasıdır. Tasavvuf, insanın hakikati kendi içinde araması gerektiğini söyler, bilim de içsel farkındalığın yaşam kalitesini belirlediğini kabul eder. Yani Mevlana'nın yüzyıllar önce söylediği şey, bilimin bugün doğruladığı bir gerçektir. Aradığın her şeyin başlangıç noktası sensin.